Kıymetli Ardahanlılar, hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Gazeteci Özkan Karakaya Bey'in sosyal medyada başlatmış olduğu, şu anda önünde çekim yaptığımız binanın Ardahan Spor Kulübü'ne tahsis edilmesini talep ederek Ardahan kamuoyundan destek talep etmişti. Biz de Yeniden Refah Partisi Ardahan İl Başkanlığı olarak konuya duyarsız kalmayarak gençlerimize ve spor kulübümüze destek olmak için buradayız. Bu bina daha önce yüksekokul lojmanı olarak kullanılıyordu. Şu anda tabelasında Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü lojmanı olarak geçmekte. Fakat binaya da bakacak olursak şu anda bomboş ve atıl durumda. Başta Ardahan Valimiz, Belediye Başkanımız, Rektörümüz, Emniyet, Jandarma ve Tugay Komutanlarımız, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz, Kent Konseyimiz, iktidar, muhalefet, siyasi parti başkanları olmak üzere buradan herkese seslenmek istiyorum. Lütfen şehrimizin spor kulüplerine destek olalım. Bu binayı Ardahan Spor Kulübü'ne tahsis edelim. Yeniden Refah Partisi olarak şehrimizdeki tüm sporcuların arkasındayız. Ayrıca bu kadar olumsuzluklara rağmen yılmadan direnen ve şehrimize artı katan bütün spor kulüpleri ve sporcularımıza sevgi ve hürmetlerimizi iletiyoruz.